Herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Samsun İlkadım ilçesi Gazi Caddesi'ndeyiz. Gazi Caddesi'nde Bulvar AVM'ye çok yakın, 2019 senesinden beri faaliyet gösteren ve toplamda 250 metrekarelik kullanım alanına sahip olan bir bayan giyim mağazasını devren olarak satışını gerçekleştirmek için karşınızdayım. 250 metrekare kullanım alanı, tuvaleti ve mutfağıyla beraber, deposuyla birlikte muhteşem bir mağaza. Yüksek ciro getirisi olan bu mağazamızın tanıtım videolarını gelin şimdi beraber izleyelim. Mağazamızın tanıtım videolarını seyrettiniz. Devren kiralık olarak satışa çıkardığımız mağazamızla ilgili daha detaylı bilgi ve sunum için benimle iletişime geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.